Merhaba arkadaşlar biz oyun hamuru deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Hadi karıştırmaya başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Anne ilk önce ne katıyoruz?
Evet elimizde sadece kırmızı renk gıda boyası olduğu için kırmızı renkle deneyeceğiz. Şimdi birer kaşık yağ katıyoruz. Kat bakalım.
Ben katayım şöyle. Yeter mi bu kadar?
Azıcık daha. Dur Beren.
Yeter bence.
Sen de kat az daha.
Karıştırıyoruz mu?
Az daha kat. Tamam Berat sen de az daha katabilirsin.
Bana da da.
Tamam.
Anne karıştırıyor muyuz bunu?
Karıştırın.
Hadi.
Tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aa, yine baloncuklar var.
Siz onları karıştırmaya devam edin. Şimdi onlara yarım bardak unlarımız ve yarım bardak tuzumuz var. Şimdi onları karıştırıp ben size vereceğim. Siz onları iyice karıştırmaya devam edin. Evet şimdi ben sana ununu ekliyorum. Karıştırmaya devam et.
Bana da. Asla.
Sen karıştırmaya devam et onu iyice. Şimdi seninkini ekleyelim.
Ben de dostlar ya.
Tamam dur göstereceğim. Abininkini de karıştıralım. İyice karıştırmaya devam edin.
Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bence siz de deneyin tavsiye ederim.
Karıştır karıştır.
Tavsiye ederim. Siz de deneyin. Ben de tavsiye ediyorum. Siz de deneyin arkadaşlar.
Aa aynı bu hamur gibi oldu.
Oyun hamuru yapıyoruz zaten.
Ama gerçek hamur gibi ses çıkıyor.
Neden gülüyorsun acaba? <laughs> Hadi bakalım. Karıştır karıştır.
Benimki böyle oldu.
İyice karıştır. Rengi pembeleşti sanki. Beren döküyorsun.
Evet rengi pembeleşti. Beyaz koyunca e, demek ki kırmızıyla beyaz karışınca pembe oluyormuş.
<laughs> Hadi hadi.
Ben de mısın?
Aa,
Tamam sıva.
dur ben de sileyim.
Durdurmayı dur, dur, dur.
Evet siz karıştırmaya iyice devam edin. Ben birazcık daha un getireceğim. Sanki un az oldu. Evet. Şimdi birazcık daha un ekleyelim.
Ben ellerimde annem. Ben mi ben?
Tamam dur ben abininkini ekleyeyim.
O kadar mı?
Berat karıştır bakalım. Sen de bir kaşık kat.
Belki de çok olduğumuz o yüzden olmuyor olabilir.
Hayır un bence yeterince olacak. Tamam Beren çok kattın sen. Sen çok kattın bence Beren. Neyse karıştır bakalım nasıl olacak.
Sertleşti.
Sert.
Evet hadi bence elinizle yoğurun artık. <laughs> O minik ellere bak o minik ellere.
Yumuşak kaldı benimki.
Ama benimki daha hep yapışıyor elime.
Tamam iyice karıştırsana. Dibinden ununu karıştır. Hadi Beren.
Hep benimki.
İyice karıştırınca onlar sonra yapışam, yapışmaz tutuyor değil mi?
Evet.
Aynı biz dediğin acıdı vardı. Ha, onlar ne yapar da biz de deniyoruz.
Evet hadi bakalım.
Bence olacak.
İnşallah. Evet bence çok güzel oldu hamurlarınız.
Bence de. Biz bunlarla oynayabilir miyiz şimdi?
Evet oyun hamuru yaptık oynayabilirsiniz. Bakayım Berat. Kıvamına bakalım. Evet çok güzel olmuş seninki. Seninkine bakalım. Bir bırak. Evet seninki de çok güzel.